Eğer şu an evde değilsen elendin. Eğer senden bahsedersem elenirsin.
Evdeyim.
Hadi başlayalım. Eğer son on dakika içinde bir şeyler içtiysen sen de elendin.
İçmedim.
Yoksa devam edebilirsin. Elendiğinde oyuna geri dönmek için beğen butonuna bas.
on dakika önce diyor.
Eğer şarjın yüzde otuzun altındaysa sen de elendin.
Değil.
Değil.
Hala elenmediysen yorumlara bir ile on arasında bir sayı yaz, doğru bilirsem elenirsin.
Elenmedim.
Yedi.
Üç.
dört yazacağını biliyordum. dört yazanlar da elendi.
<laughs> Son anda
Oyuna devam etmek istiyorsan abone ol butonuna bas ve oynamaya devam et.
Abone ol.
Eğer telefonunda üçten fazla oyun varsa sen de elendin dostum.
Sıfır.
Benden kurtulacağını sanma ismi R harfiyle başlayanlar da elendi.
Değil.
Değil.
Buraya kadar gelip hala like atmadıysan sen de elendin kanka.
Attım.
Attım.
Şimdi de paylaş ve arkadaş listendeki üçüncü kişiye bak. Eğer o kişi senden büyükse sen de elendin. Bakman için sana biraz zaman vereyim.
Değil.
Değil.
Son görev, kendi ismini yorumlara gözlerin kapalı yazamıyorsan sen de elendin.
Yazabilir